Emin Bey,
Afet Hanım,
hazırsanız gidelim artık.
iyi de ben Hanako'yu bekliyordum.
Çok beklersiniz Emin Bey.
Anlayamadım Afet Hanım.
Çok beklersin dedim. Artık maskelerimizi indirme zamanı geldi.
Sizi odamda istemiyorum. Hemşireyi çağırmadan lütfen çıkın gidin buradan.
Tabii ki gideceğim. Ama bana ait olduğunu çok iyi bildiğim bir kalbi de beraber götüreceğim. Buraya kadar şimdi istiyorsan bas düğmeye, çağır hemşireyi, attır beni buradan. Hadi ne bekliyorsun, attır beni buradan. Ya da aylardır söylediğin gibi yalanlara devam et. Acılarımızı daha dayanılmaz bir hale getir.
Öğrendin mi? Çok kızdın mı bana?
İnsan sevdiğini çok kızsa da affedebiliyor.
Sevdiğin maalesef yanında uzun süre kalamayacak.
Olsun.
Benden bir kelebek olmamı mı istiyorsun?
Belki de. Bizim bir gün, iki gün dediğimize koskoca bir hayat sığdırıyor kelebekler.
O kadar şeyi ıskalamışken sana ölümü bekleyen hasta bir adamdan daha çok şey vaat edebilmeyi isterdim.
Bana bir kelebeğin ömrü kadar birliktelik vaat etmen yeter. Hadi, hadi biz anca gideriz hadi. Bundan sonra anca beraber, kanca beraber. Bundan sonrasında öyle evcilik oyunu falan istemiyorum ona göre.
Tekerlekli sandalyeyi getirmiştim.
Beyefendinin tekerlekli sandalyeye ihtiyacı yok çünkü onun çok sağlam bir koltuk değneği var.
Bunu da böyle. Heh. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sadece hala şokun etkisindeyim.
Ben de ne şokların etkisinde kaldım ama merak etme, çabuk atlatıyor insan. Düzelirsin. Şimdi sana karşı kızgınlığım hafif hafif geçiyorken söyle bakalım senin için ne yapayım, şımar şımarabildiğin kadar.
Şu anda hayatın beni ne kadar şımarttığını tahmin bile edemezsin. Peki sen bütün bunları nasıl...
Hoş geldin. Girsene.
Kimmiş gelen?
Seninki.
Ah, hoş geldin Anako.
Ay, seninki deyince ikiletmeden şıp diye biliverdi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Emin Bey.
Hayrola Anako? Öyle suçlu çocuklar gibi pıstın kaldın orada. Yoksa bir sırrı itiraf etmenin vicdan azabı mı seni böyle yapan?
Canım, kızın üstüne gitme, ben teybi düşürdüğümde o play düğmesine basıldı, ben her şeyi oradan öğrendim.
En iyisi ben bir çay yapayım. Hepimize iyi gelecek.
Bu kız benim arkamdan bir işler çevirdi ya, neyse.
Sen de benim arkamdan bir şeyler çevirdin ya, neyse. Hanako, ben senden özür dilemek istiyorum. Ben bilmeden seni çok hırpaladım. Ama sen de çok sıkı sırdaşmışsın.
Afet Hanım.
İnsan sevince galiba biraz körleşiyor. Kendine bile.
Ben sizin Emin Bey'i ne kadar sevdiğinizi biliyorum Afet Hanım.
Keşke onu sevmeye daha çok zamanım olsaydı. Hadi bakalım. Hadi bakalım, seninki çay bekliyor senden.